Hepinize merhabalar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz şu an. Troll bir, sen iki. Bırak lan beni. Bırak lan. Şşş.
Sus sus. kanka, Sus.
Oğlum bırak bak. Bırak dedim bak. Bırak.
Uçurulacaksın kanka, uçurulacaksın yap.
Siktir lan.
Uçurulsunlar, bırak beni.
Kanka sen uçurulacaksın, biz değil.
Aynen. Aynen.
Oğlum, Beni çöz lan, nasıl bir şey oldu?
Yaman kanka çöz beni.
Merhaba. Kıyafetim nerede işlemedin?
Ebeğin amında.
Abi arabayı yüz bin liraya kiralasana bana. yüz bin dolar, yüz bin dolar.
Tamam ver parayı, kiralıyor.
Tamam abi, İban at, İban at.
Oğlum çok tatlısın lan, bir tur vurayım mı?
Arabayı ver vur lan. Arabayı ver, söz vurduruyor.
Aa ben sert seviyorum biliyor musun?
Orospu çocuğudur lan. Ananı
<laughs> Tamam lan vereceğim vereceğim oğlum, söz vereceğim dur.
Arabayı ver vallahi istediğini yapacağım.
Tamam kanka. Kanka bir şey diyeceğim, beraber takılak oğlum ya.
Tamam arabayı ver, ben bari süreyim ya, o kadar para attım ya.
Ne yapıyor?
Geldi şekil bir.
Bunun aklını alacağım. Vurdu mu? Vurdu. Kafama dostum her yerimi vurdu. Onu ben alırım.
Adamsın lan.
Piç. Abi açsana kapıyı.
Ses geliyor mu alo?
Kanka ne yapıyorsun?
Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Asansörde kaldım ya. Çıkılmıyor.
Asansörde kalmış. Dayı, dayı, dayı. Bizim eleman asansörde kalmış bir bak ya.
Kanka bilmiyorum ki neredeymiş.
<laughs> Şurada. Allah'ım ya. La kanka nasıl çıkacaksın sen oradan ya?
Allah. Aa dur, ne oluyor lan?
Dur lan kucaktayım. Olacak mı dur.
Aa kucakla evet.
Dur abi beni kucakla.
Silah mı? Gel emlaktayım konuşuruz.
Şimdi akalım diyor ne? Aksiyonlara.
Sen şimdi adamlara agresif yapacaksın. Adam da sana agresif yaparsa ben de arkadan adamı vuracağım.
Tamam kanka, o iş bende hiç sıkıntı değil.
Bak yapamaz öyle bir şey.
He yarrak yapamaz.
Yapamaz.
He. Sen pit atarken yapıyor ama. Kaç salak kaç, öleceksin kaç.
Tamam, bana bir söylesene.
Kanka biz senle bak biz senle bir
bak, bak, bu adam
Öldüm amına koyayım ya. Kanka niye milleti bıçaklayıp öldürüyor?
Abi. Efendim abi?
Adam sen mi öldürdün lan?
Hayır abi, bakabilirsin.
Alo.
Alo, Glock on yedi satılır demişsin kardeş. Fiyat ne?
Alo.
Kanka Glock satılır demişsin.
Evet.
Ne kadar?
on yedi on beş milyon.
on yedi on beş milyon nasıl oluyor lan?
Glock on yedi on beş öyle Yapamıyorum maalesef.
Ee, taksit yapıyor mu? La, kredi kartı falan geçerli mi kanka?
Yani kanka bizde direkt nakit oynar ya.
Nakit mi oynar? Kanka nasıl yapacağız ki ya? Bana çok lazım.
Ne kadar ona?
Ee, beş yüz bin dolarım var şu an. Kanka orospu çocuğu kapatma sikerim ananı. Alo.
Buyurun.
Kral susturucu yazmışsın ya, var mı?
Aa, su var kanka.
Susturuyor mu kanka?
Reis silah takarsan susturur yani, sesi sesi çıkmaz.
Ha, Yani çıkmaz değil mi, onu soruyorum kanka. Hani çıkarsa şimdi...
Çıkmaz çıkmaz. Polis shotfire'a da gelemiyor.
He, Anladım kanka.
Ses çıkartmıyor.
Ne kadar diyorsun kanka?
Piyasasını ben de bilmiyorum.
Onu açsa kafasına sıkacağım. Kaç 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 kaç. Niye sıktılar diyorum kanka.
Kanka mekaniğin önünde duruyoruz ya, sıktılar ya.
Oğlum durduk yere sıkmaz adamlar size.
Vallahi mekaniğin önünde duruyoruz ya, toplantı vardı içeride.
Ha.
Oğlum gelin sıkak amına koyayım. Hayırdır, kim kimi koparıyor lan?
Yok, yok.
İyi değil mi ismim? Daşşakçıyım abi ben. Daşşak. Bol bol daşşakçıyım yani. Daşşak yaparım. Tarzım bu benim. Daşşak dedim mi? Oho. Yani merhamet. Merhamet öldü mü ya? Merhamet ne la?
Bu ne la?
Ne la?
Gözümün kaşına bir şey çıktı.
Teşekkür ederim.
Bu ne la? O neydi ya? Size de bir şey geldi mi?
Evet ya, ben de dedim o ne dedim ya. Bir şey oldu zannettim.
E ya, Allah Allah. Ben de korktum ya. Çok korktum. Altıma sıçacaktım ya.
Akır makır diyor amına.
Ee, memur. Memur.
Amirim böyle kaldım, yürüyemiyorum.
Memur.
Alo, iyi günler.
İyi günler.
Beyefendi demeyeceksin. Öncelikle patronum diyeceksin. Bulunduğun konuma geliyorum şu an. Anlaşıldı mı? Sözleşmeyi imzaladığın için ölüm emrin verilmiştir. Ananı siktim.
Abi girdim de bir daha aşağı düştüm. Bir daha geliyorum.
Alo.
İyi günler.
İyi günler.
Sözleşme imzaladığınız için teşekkür ederiz.
Allah Allah.
Kendinize çok iyi bakın.
Buyurun.
İyi günler.
İyi günler kardeşim.
Sözleşme imzaladığınız için teşekkür ederiz. Herkes arayayım mı böyle?
Ara.
<laughs>
Alo.
Abi söveceğim ha.
Alo.
Alo.
Beyefendi merhabalar. Beyefendi sözleşmeyi imzaladığınız için teşekkür ederiz. Kendinize iyi
Ha sonra. Kral senin sesi bir yerden tanıdık geliyor mu?
Nereden geliyor kral? Alo.
Alo.
Beyefendi merhabalar.
Merhaba reis, ne oldu?
Beyefendi sözleşmeyi imzaladığınız için teşekkür ederiz. Ama sen sözleşmeyi bozdun.
Nasıl bozdun?
Bozdun. Bozdun değil.
Nasıl bozdun?
Bozdun. Bu da ne demek oluyor biliyor musun?
Ne oluyor reis?
yirmi santim kafası hariç bir yarrağı yemek zorunda kalıyorsun.
Ya reis ne diyorsun ya?
<laughs> Sözleşmeyi imzaladınız mı beyefendi?
Merhaba. İmzaladım.
Tamam beyefendi. Teşekkür ederim. Gunshop mu lazım sana?
Evet, neden ki?
Ne lazım peki sana?
Şey, silah birleştirecektim.
Ha, silah birleştirecektin. Parçalar mevcut mu?
Parçalar mevcut.
Tamamdır, hallederiz. Ee, neredesin sen?
Şey, e, bir şey diyeceğim. Ben sözleşme imzaladım ama ne içindi o?
Sözleşmeyi imzaladığın için teşekkür ederiz. Sözleşmeyi imzaladığın için güzel bir ödül kazanacaksın.
Çok teşekkürler, sağ olun. Mutlu ettiniz.
Bu, bu ödülde e, içinde bir paket gelecek sana.
Tamam.
Bu paketin içinde birbirinden güzel hediyeler olacak.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Eyvallah. Hoşça kal.
Ne zaman
Ee, ben sana haber vereceğim.
Tamam, teşekkür ederim.
Beni her yerde görebilirsin. Gökyüzü diyeyim sen anla.
Teşekkürler, çok sağ olun abi.
Beyler nasılsınız? Ben deyim beyler, teşekkür ederim. Beni tanıyorsunuz mu? Arif.
Arkadaş abi yapma yapma bunları yapma arkadaşlar.
Ha, senden mi bunlar?
Hem benden benden.
Ha, iyi iyi o zaman sıkıntı yok. Babacan bir şey soracağım hepinize.
Sor.
Sahi buradayken. Krallar, bu memlekette bu şehirde herkes çok mafyalık oynuyor.
Gel sikek ama hepsini sikek ama.
Herkes artistlik yapıyor. Herkesin amına koymak lazım.
Doğru. Doğrudur, gel koyak biz de onu arıyoruz.
Baba benim adım Nurettin Basar.
Benim de Tatar Karakuş.
Memnun oldum Tatar kardeş. Şimdi sizden ricam ne biliyor musunuz? Baba bize artistlik yapanı, bize yamuk yapanı, bize racon kesenin amına koyacağız.
Evet.
Var mı?
Racon kessin abi şunu abi. Balık sana.
Dur ben de o işe gideyim. Birader. Şşş.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Birader burada balık tutamazsınız artık.
Neymiş kardeş?
Kardeş mi?
Arkadaş burayı satın aldı.
Ben burayı satın aldım. Şimdi buradan çıkar mısın?
Arkadaş çıkar mısın?
Malikanemden çıkar mısın?
Devletin suyunu da mı satın aldın?
Evet, her şeyini satın aldım. Çıkar mısın buradan?
Devlet biziz oğlum.
Devlet biziz.
Klon musun? Hanginizle konuşayım lan?
Çık, çık buradan ben.
Hanginiz?
Oğlum buradan çık lan. Şş, oğlum bana caz yapma, seni boğarım ha. Köpek balığı derler bana.
Lan kardeş.
Benim lakabım köpek balığı.
Adam çık diyor çık.
Oğlum bak beni.
Sen ne konuşuyorsun lan?
Kardeş çekil bir. Lan sarışın.
Oğlum hayırdır?
bak, Şş, oğlum hayırdır mı? Bak senin o gözlüğünü var ya, çerçevesini alırım.
Gözlüğü yeni pahalı.
Seni burada köpek köpek balıktan da yem ederim ha.
Oo, o ne o ne?
Şş, lan oğlum lan oğlum. Oğlum bak beni delirtmeyin.
Aha. Arkadaşlar bir durun bir durun sakin ya.
Ankara güçlüyüz, taşaklıyız, güçlüyüz arkadaşlar.
Bak biz ekmeğimizdeyiz. Şu arkadaş alın ya buradan. Şunu tanımıyorum, salak kim ya? Şunu alın ya.
Abo salak dedi kanka sana. Vallahi ben olsaydım var ya.
Alın ya.
Aba salak dedi vallahi.
Lan.
Hadi bir kapışın da izleyek.
Salak dedi ella.
Hadi şunları dövüştürek, gelin gelin. Oğlum motoru bağırtma.
Ha, bak bu da benim arkadaş ama bu- Bu zayıf.
Amcam motoru bağırtma amcam. Ee,
LoL oyuncusu değil. Nasıl tipim var?
o ne?
on üzerinden puanla beni.
Yarak gibi.